Güzel oyuncu Afra Saraçoğlu 10 parmağında 10 marifet dedirtti. Oyunculuğunun yanı sıra güzelliğiyle de oldukça dikkat çeken genç oyuncu Afra Saraçoğlu, sosyal medya hesabından yaptığı sürpriz paylaşımla hayranlarını şaşırttı. Oyuncu Mert Yazıcıoğlu'yla bir yıl aşkın süredir birliktelik yaşayan Afra Saraçoğlu, Güney Kore popu olarak bilinen ve dünyada ciddi bir hayran kitlesine sahip olan K-pop müziği eşliğinde yeteneğini konuşturdu. Güzel oyuncunun sergilediği figürlere son derece hakim olduğu görülürken, dans öğretmeniyle birlikte izleyenleri büyüledi. Ünlü oyuncu dans şovunu Instagram hesabından "Dans etmeye bayılıyorum. K-pop'u da yeni keşfettim ve gerçekten çok sevdim. Hocama koşa koşa hadi bana K-pop öğret dedim ve kısa sürede böyle bir şey çıktı ortaya. Eğlen" notuyla paylaştı. Peki dans videosuyla gündem olan Afra Saraçoğlu kimdir? Saraçoğlu 2 Aralık 1997 yılında İstanbul'da doğdu. Eğitimine Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde devam eden oyuncu, ilk oyunculuk deneyimini İkinci Şans filminin kadrosunda yer alarak yaşadı. Şimdilerde Fox ekranlarında yayınlanmakta olan Öğretmen dizisi kadrosunda yer alan Afra Saraçoğlu'nun Instagram'da 3 milyonu aşkın takipçisi bulunuyor.